Herkese selamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizler beraber Tübitak liseler arası olimpiyat sorular arasından güzel bir soru çözeceğiz. Sorumuz bir köklü sayı sorusu arkadaşlar. Çözüme geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendinize uğraşın. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Biraz karışık verilmiş olmak üzere diyor, bize başka bir ifadeyi bize soruyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle yapmamız lazım. X'i eğer ki ben direktmen yerine yazarsam herhangi bir şey elde edemiyorum. Çok karışık görünüyor x ifadesi. O halde benim x'i düzenlemem gerekiyor değil mi? Benim gözüme şu ifade çarpıyor. Şurada ne var arkadaşlar? iki artı sekizinci dereceden iki yüz kırk ifadesi. Ve şöyle bir özellikten size bahsetmek istiyorum. iki kare farkından. Nedir bu iki kare farkı? A kare eksi B kare ifadesi. Bunun aslında biz nasıl yazabiliyoruz? Parantezi açtım. A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazabiliyorum. Bunu hemen dikdörtgen içine alalım arkadaşlar. Evet, bunu da hallettik. Şimdi arkadaşlar benim bunu kullanmam lazım. O halde benim bu maviyle boyadığım kısmın eşleniğiyle çarpıp bölmem lazım. Yani neden çarpıp bölüyorum? İki kare farkını kullanabilmek için değil mi? sekizin yanına çarpıyı koydum arkadaşlar. Ve hemen ne yapacağım? Bunun eşleniğini yazacağım. Eşleniği nedir peki? iki eksi, şöyle yazdım, sekizinci dereceden kök içinde iki yüz kırk ifadesidir. Şöyle güzelce yazmış olalım. Bu ifadenin, yani bu kesrin sonucu değişmemesi adına payı çarpıyorum ama paydayı da aynı şekilde çarpmam lazım ki herhangi bir sonuç değişmesin. O halde yanına çarpı koydum. Aynı ifadeyi yanına yazıyorum. iki eksi sekizinci dereceden ne var arkadaşlar yanında? iki yüz kırk ifadesi var. Şöyle yazalım. Tamam. Şöyle sizin görmeniz açısından şunu yapalım. Ben iki yerine A yazayım. sekizinci dereceden iki yüz kırk yerine de B yazayım mesela. Ve şuradaki ifadeyi yazmak istiyorum sağ tarafta. Şöyle temize çekelim yani. Ne geliyor buradan? A artı B geliyor. A eksi B ifadesi var. E, yukarıdaki kuralın aynısı var. Ben bunu aslında A kare eksi B kare şeklinde yazabilirim. A dediğimiz şey iki idi. ikinin karesini almamız isteniyor. dört yapıyor. Eksi sekizinci dereceden iki yüz kırkın karesini alınca da dördüncü dereceden iki yüz kırk ifadesine ulaşmış oluyoruz. Şöyle yazalım. Evet, bunu da hallettik. Ben bu mavi yerin yerine arkadaşlar dört eksi dördüncü dereceden iki yüz kırk ifadesini yazabiliyormuşum. Şimdi temize çekelim arkadaşlar. X ifadesini buluyordum. Eşit dedim. Pay için zaten aynı sabit kalacak arkadaşlar. sekiz çarpı iki eksi sekizinci dereceden kökün içinde ne var arkadaşlar? Bakıyorum iki yüz kırk ifadesi var. Şimdi de paydayı hemen yazalım.
Payda da ne varmış arkadaşlar? on altı artı karekök içinde iki yüz kırk ifadesi var. Tamam. Çarpı dört artı dördüncü dereceden iki yüz kırk ifadesi var arkadaşlar. Evet. Ve son olarak da mavi olan kısım, yani sonucu neymiş? dört eksi dördüncü dereceden iki yüz kırk ifadesi. Şimdi arkadaşlar iki kare farkını aynı şekilde ben burası için de uygulayacağım. Bence temel amacımızı şu anda anlamış oldunuz. Burayı da aynı şeyi yaptığımızda ne gelecektir? dördün karesini aldım hemen on altı yapıyor. Eksi dördüncü dereceden iki yüz kırkın karesini alınca da ikinci dereceden yani karekök içinde iki yüz kırk ifadesi olmuş oluyor. Tamam. Bunu da hallettik. Şimdi arkadaşlarım e, burada on altı artı kök içinde iki yüz kırk var. Burada da on altı eksi kök içinde iki yüz kırk var. Yani tekrardan iki kare farkı var. E burada en son ne geliyor yani? on altının karesini aldım. iki yüz elli altı elde ettim. Eksi kök içinde iki yüz kırkın karesini alınca da iki yüz kırk yapıyor. Yani bunun sonucu ise on altı yapıyor arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı doğru kaydırmış olayım. X ifadesini buluyordum. Şöyle payımız zaten sabitti. Yani şurayı hemen tekrardan kopyalayabilirim. Tamam. Paydaya ne yazacağız arkadaşlar? Şöyle hemen kesrimi alayım. Paydaya baktığımızda sadece on altı ifadesi vardı. Yani burada benim sadeleştirmemi istiyor. Şöyle yeşil rengimi alayım. sekize böleyim, sekize böleyim arkadaşlar. Yani payda da sadece iki ifadesi kalacak. Direkt ben yerine de yazabilirim ama birazcık daha düzenleyebilirim. Ne yapabilirim mesela? Payda sabitken payı ayırabilirim. Yani ne demek istiyorum? Şöyle kalp metodu olarak da söylenilebiliyor. bir eksi yanında ise arkadaşlar sekizinci dereceden şöyle içerisinde ne varmış? iki yüz kırk var arkadaşlar. Bölü ikisi var. Evet, bu şekilde de yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben x değerini şöyle daha da sadeleştirdim yani. Şimdi artık yerine yazıp da bizden istenen kısma yoğunlaşabilirim. Şöyle beyaz rengimi elime alayım. Benden ne istiyormuş? bir bölü bir eksi parantez içinde bir eksi x var ve sekizinci kuvvetini almamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. Yani eksiyi dağıtınca da arkadaşlar eksi bir gelecektir. Artı sekizinci dereceden şöyle karekök içinde iki yüz kırk ifadesi var. Bölü ikisi var. Şöyle yazdım. Evet, parantezi kapatınca ve sekizinci kuvveti de almamız isteniyor. Şöyle yazmış olayım. Eşitledim. Şimdi değerli arkadaşlarım şöyle biraz aşağı doğru kaydıralım. Burada bir ile eksi bir birbirini götürecektir. Ve kuvveti de dağıtayım arkadaşlar. Pay için zaten bir var sadece. bir eksi sekizinci dereceden bir kökün içinde iki yüz kırk var ve bunu tekrardan sekizinci kuvvetini almış. Bölü iki üzeri sekiz. E bu nedir arkadaşlar? altmış dört çarpı dört yani iki yüz elli altı yapar. Burada hemen paydayı hemen ne yapalım? Eşitleyelim. Yani ne kaldı arkadaşlar? bir bölü iki yüz elli altıdan iki yüz kırk çıkarınca on altı bölü iki yüz elli altı yapar. E bunu hemen sadeleştirelim arkadaşlar. Ne yapıyor? bir bölü on altı ters çevirip çarpınca da on altı değerine ulaşmış oluruz. Yani arkadaşlar şıklara baktığımızda cevabımız Denizli'de saklıdır. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.